Herkese selamlar arkadaşlar. Brawl Stars'ın yepyeni bir bölümüyle daha karşınızdayım. Bugün yine görmüş olduğunuz gibi sağ altta şanslı gündeyim. E, dünkü videoda söylemiştim şanslı haftayı tek başıma açtım diye. Bugün de şanslı gün geldi ve hepsi sevgi kutusu. Şuradan göstereyim. Sağ altta görüyorsunuz siz de altı tane sevgi kutusu var arkadaşlar. Bütün ödüllerimiz sevgi kutusu olmuş. Yani bugün Bugün değil aslında, bu hafta full şanslıyım. Enteresan bir şekilde üç gündür üst üste şanslı gün geliyor. <laughs> Niye böyle oldu bilmiyorum ama hiç şikayetçi de değilim. Çok iyi oluyor yani böyle. Şurada da göstereyim. Mega Aşk İksiri Squeak geldi arkadaşlar. Bu boss geldi. Bu boss oynayacağız bugün. Bu boss'un da bir tane e, sevgi kutusu var. Alabilirsek o ödülü de almaya çalışacağız. E, ben yan hesaplarda denedim. Geçiliyor yani, çok zor değil. Birkaç denemeyle geçebildim. Onun dışında arkadaşlar şurada markette dün konuşmuştuk. Buraya da şu yeni kostümler gelmiş. Ali'nin ve Squeak'in kostümü gelmiş. Dün şurada şu yılan Edgar'ı konuşmuştuk. Bu yılan Edgar niye parayla geldi, niye taşla gelmedi diye. Sonra da taşla getirmişler arkadaşlar. Onu konuştuk. Videoyu yükledim, ardından buraya taşla geldi. Şöyle göstereyim, acımasız Fang falan da geldi. Bunları da alacağız ama bunlar bu videonun konusu değil. E bunları yarın falan alırız diye düşünüyorum. Acımasız Fang'i alacağım. Bu yılan Edgar'ı da alacağım. Usta Barley'i bilmiyorum ya. Sizlere de yoruma yazın hangisini almamı istiyorsunuz, hangisini almayayım. Onu da yazarsanız sevinirim arkadaşlar. Şimdi bu videonun konusuna geçelim. Şurada şanslı gün ödüllerini açacağız. Bir de şöyle şurada e, gelen kutusunda rastgele hediyeler var. Şu an e, Brawl Stars aylık finalleri falan yapılıyor. Onları takip ediyordum ben de sabah. Oradan üç tane rastgele star hediyesi aldım. Bunları da açarız arkadaşlar. Şu boss'a geçelim. E, boss'u da ben size bir tavsiyem var. Şöyle göstereyim. En kolay Griff'le geçiliyor arkadaşlar. Griff'i almanızı öneriyorum. Yani Griff'le çok kolay geçiliyor. Şimdi de siz de görürsünüz. O zaman da lafı uzatmadan hemen videoya geçelim. Videoda bir tane like atarsanız başlamadan hemen önce beni çok mutlu edersiniz arkadaşlar. Hemen de başlayalım. Evet arkadaşlar, ilk boss'a girdik. Önce gidip sağdaki dört yükü alacağım. Ondan sonra e, boss'a saldırmaya başlayacağım. Aslında hiç gerek bile yok şu anda e, başında olduğumuz için. Ben yine de böyle yapmak istiyorum. Dünyanın hesapta hepsini geçtim. Ee, biraz zorlandım sonlara doğru ama yine de geçiliyor ya. Angelo kadar zor değil. Bir de bunda süper dolum var. Şöyle attığın zaman ulti sürekli doluyor ve Griff'le böyle full ulti atarak boss'u yok ediyorsunuz yani. Saniyesi saniyelik sürüyor. <laughs> Tabii bu ilk boss olduğu için böyle kolay oldu ama sonraları zorlaşıyor. Evet, ilk sevgi kutumuzu açalım arkadaşlar. Bakalım içinden ne gelecek. Umarım buradan kostüm çıkartırız ya. yedi yazdı. Gene bir kostüm geliyor. Güzel. Bakalım ne gelecek acaba? Squeak mi geliyor yoksa? Ali geliyor, güzel. Ali'yi de ana hesabı Ali'yi de çıkartmış olduk. Şimdi seçelim, bu kostüm de güzel. Güzel güzel, videoya kostümle başladık ya. Daha ilk kutudan kostüm çıkarttık. Harika. Şu star hediyesini de açalım. Tamamdır arkadaşlar, boss'a devam edelim. Evet, boss'un ikinci seviyesine geldik. Yanımıza da Crow gelmiş. Crow da çok iyi bu boss'ta. Direkt ulti atarak, yani sürekli ulti atarak yok ediyor boss'u. Şöyle Direkt basmaya başlayalım ultileri. Çok kısa sürüyor da ö-, ölebiliyorsunuz ama. Bak işte Crow da atlamaya başladı, yok ettik direkt. <laughs> Bir saniye falan sürdü ya bu. Evet, ikinci seviye kutumuzu açıyoruz arkadaşlar. Bakalım bundan ne diyecek? beş dedi. Bundan bir şey vermedi arkadaşlar. Olsun. Devam edelim. Şu star hediyesini açalım. Bu da boss'un ödülü. Ha, sevgililer günü topluluk etkinliği. Bu neymiş ya? İlk defa gördüm. Aa, şu haberlere bir tıklayalım. Bundan haberim yoktu. Daha yeni önümüze geldi arkadaşlar. dört dakika önce diyor zaten, siz de görüyorsunuz. Amber ile randevu birinci aşama Amber açmak için hedefi tamamla diyor. Aa, Amber mı verecekler? Harikaymış. Şuradan da bakalım. Neyse arkadaşlar, bundan sonra bakarız. O-, olmadı ben buna shorts yapamam. Ama videoda video çekerken video konusu ortaya çıktı ya. Harika. Beklemiyordum bunu hiç. Neyse biz boss'umuza devam ederiz. Onlarla ilgili ben bilgiler alır shorts çekerim arkadaşlar. Paylaşırım sizlerle. Devam edelim. Evet, boss'a tekrardan girdik. Yanıma yine Crow geldi. Crow gelmez çok iyi ya. Crow anında yok ediyor. Şöyle hiperli ultileri atmaya başlayalım. Aslında var ya, B B'yi alıp burada bir görsel şov yapacağız ama o da olabilir de gerek yok ya. Griff'le çok kolay geçiliyor. Arkadaşlar siz de görmüş olduğunuz gibi boss çok kolay. Griff'iniz varsa harika bir şekilde geçersiniz. Açtık, yine beş yazdı. Olsun. Açalım şöyle ödülümüzü hızlıca. Buradan da güzel güzel pinler çıktı ya. Kullanırım ben bunları. Şu boss'un ödülünü de açalım. Tamamdır. üç tane ödül aldık. Şurada kaç tane kalmış? üç tane kalmış. Tamam, bunları da yaparız hemen. Evet, boss'a tekrar girdik arkadaşlar. Yanımıza Mortis geldi. Mortis de aslında, e, fena bir seçim değil. Ultisiyle sürekli sürekli can basıyor. O konuda iyi olabilir. Ben denemedim aslında. Ben Griff'ten başka bir şeyle oynamadım. Griff çok güçlü ve O P olduğu için yani hiç uğraşmadım. Şuna bakın. Boss yok oluyor anında. Aa, canımız azalmış, ölüyorduk az kalsın. Neyse geçtik yine de. Evet, dördüncü seviye kutumuzu da açalım arkadaşlar. Bakalım bundan. Ya yine beş yazdın ama ya. Hadi Squeak'i de ver artık. Squeak'i de verirsen tamamlayacağım yani. Açmadığım kostüm kalmayacak. Tamam neyse. Sondan bir önceki boss'umuza da girelim. Evet, yanımıza yeniden Mortis geldi. Bakalım ne yapacağız. Videonun başına da yüklere doğru gidiyorum da yüklere falan gitmeye hiç gerek yok arkadaşlar ya. Direkt saldırın. Ve hiperi doldurun. Atmaya başlayın. Ama can, canımızı işte götürüyor böyle. Çok da yanında durmak istemiyorum. Sonlara doğru da tehlikelileşiyor bu Squeak arkadaş. Öldürdü gördüğünüz gibi. Mortis hadi halledersin sen onu. Sürekli can basıyorsun zaten.
Ölme sakın ha. Bak çok az canı kaldı. Güzel. Güzel. Mortis'e de geçiliyor arkadaşlar. E, seviye kutumuzu açalım. Bundan da beş dedi. Bundan da bir şey vermedi. Şuradan kredi verdi. Bu da boss'tan gelen kaos hediyesi arkadaşlar. Onu da bir açalım. Destansı yaptık. Bu da destansı açıldı galiba. Tamamdır. Sonuncuya geldik herhalde. Evet, imkansız dörde geldik arkadaşlar. Bakalım bunu da geçeriz ya. Geçeceğimize inanıyorum ben takılmadan. Hemen başlayalım. Yani Carl alıp gelmişsin. <laughs> Carl olmaz ki ya. Bilmiyorum da hiç denemedim ama olmaz gibi düşünüyorum. Bana attı direkt kafama. Abi yavaşlatma. Hiperi doldurayım. Niye ulti atamıyorum sürekli? Aa, o kadar hızlı dolmuyor mu? Ne oldu ya? Niye dolmadı ultim? Carl da yani yükleri almaya gidiyor. Ama önceki bosslar gibi yükler do- e, yük diyorum. Ultim dolmadı arkadaşlar. Niye öyle oldu? Böyle değildi. Ben yan hesapta oynadım dün. Carl yüklerle oynuyor. Tamam. Oyna baba. Güzel. Evet evet. Yok ben yapamıyormuşum ya. Oluyormuş. Şöyle yok edelim hemen ya. Arkadaşı. Bunu da çok kolay bir şekilde geçtik arkadaşlar. <laughs> Zorlanacağımızı düşünüyordum ama hiç zorlanmadık. Evet, çıkalım şöyle. Şimdi iki tane sevgi kutusu açacağız arkadaşlar. Bakalım ne gelecek. Yine beş yazdı. Bundan bir şey gelmedi. Bu da sonuncu kutumuz. Umarım bundan güzel bir şey çıkar ya. Bundan da beş yazdı. Abi yani neyse, ilk kutudan bir tane kostüm çıkarttık. Sonra kutulardan da hiçbir şey çıkartamadık arkadaşlar. Sağlık olsun, ne yapalım. Şuradan da hemen e, gelen kutusuna tıklayalım. Bu da e, event nokta brawlstars sitesinde şu an aylık finaller devam eden e, turnuvanın ödülleri. Orada ben turnuvayı takip ediyorum. Sonra videoya girdim arkadaşlar. Buradan üç tane e, ödül verdi. beş tane veriyor aslında. Gelecek hafta da beş tane verecek. on tane ödül verecek. Siz de takip ederek alabilirsiniz. Rastgele star hediyesi önemli değil ama hiç yoktan iyidir arkadaşlar. Takip etmek isterseniz alabilirsiniz siz de. Şunları da alalım hızlıca. Bir tane ödül kaldı. Onu da alalım. Gizemliye dönüştü. Buradan da güç puanı verdi arkadaşlar. Şöyle bakıyorum, başka da yapabileceğimiz bir şey yok şimdilik. O zaman da e, bölümün sonuna gelelim arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Videoya bir beğeni atıp kanala abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Herkese iyi günler arkadaşlar.